أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
İlim Kültür ve Eğitim Vakfımızın olağan genel kurul toplantısına katılan çok değerli delegelerimizi ve davet edilen ve bu salonumuzu ve vakfımızı şereflendiren değerli konuklarımızı sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz ve izin verirseniz programımızı başlatıyoruz.
Esselamu Aleyküm. Bu güzide heyeti hürmetlerimle selamlıyorum. Divan kurulu arkadaşlarımı da aynı şekilde saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Son derece önemli ve Allah'ın izniyle yeniden var olma mücadelesi veren, 40 yılı aşmış olan bu davamızın en önemli kurumlardan bir tanesinin genel kurulunu birlikte inşallah akdedeceğiz. Ben öncelikle bu genel kurulumuzun hayırlı ve bereketli olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Gündeme girmeden önce bizim yönetim kurulu başkanımız Abdullah Sevim Bey'e bir söz burada tevdi edip de bizim varlığımızı, İKEV'in işlevini, projelerini anlatmak üzere Abdullah Sevim Bey'i, Doktor Abdullah Sevim Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbim inşallah bugün burada
Abi mikrofona biraz yanaşırsanız.
yapmakta olduğumuz, gerçekleştirme olduğu ama
Hayır, içeride müdahale etmeyin. Sadece mikrofona yanaşın yeterli.
bugün burada gerçekleştirmekte olduğumuz İlim Kültür ve Eğitim Vakfımızın 5. Genel Kurulu'nun İslam davası için, Türkiye'deki ve dünyadaki bütün Müslüman kardeşlerimiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sözlerimin başta Mütevelli Heyet Başkanımız Nedim Urhan Hocamız olmak üzere vakfımızın ilk kurucularından olan Profesör Doktor Nevzat Kor Hocamız aramızda, Ömer Yüksel Özek abimiz, Milli Gazetemizin
Reşadi Emmi Selamet'i rahatsız olduğu için gelemedi.
Genel Müdürü, insanımızın,
Recai rahatsız olduğu için gelemedi. Peki geldi.
Recai Kutan abimiz de bugün aramızda olacaktı. Fakat rahatsızlığından dolayı teşrif edemediler. Kendisine Cenab-ı Allah'tan acil şifalar, hayırlı uzun ömürler ihsan etmesini niyaz ediyorum. Ayrıca yine aramızda gerçekten bizim için çok önemli bir yeri olan, anlam ifade eden Erbakan hocamızın muhterem kardeşi, diş hekimi Kemalettin Erbakan abimiz var. Yunus Can abimiz zaten her zaman bizimle beraber. Allah razı olsun. Birikim Eğitim Kurumları'nın Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Haki Bey var. Ve İlim Kültür Eğitim Vakfımızı bize bir anlamda hediye eden, hatırlatan Mustafa Bilgen abimiz, kardeşimiz aramızda. Ekrem Şam abimiz zaten tanıyorsunuz. Allah razı olsun. Artık eskiden o maliyeciydi, şimdi tarihçi oldu. Evliya Çelebi gibi bütün Türkiye'yi dolaşıp Allah razı olsun, yerine göre, zamanına göre ne icap ediyorsa sağlıklı, gerçek, doğru tarihi bilgileri davamızın insanlarıyla, kardeşlerimizle, halkımızla paylaşıyor. Ve bu arada tabii tek tek isim sayarak zamanınızı almak istemiyorum.
Milko başkanlarımız da var, Engelliler başkanımız da var.
Milko başkanlarımız aramızda, engelliler başkanımız aramızda ve İlim Kültür Eğitim Vakfımızın mütevelli heyet üyeleri aramızda. Hepinize ve bunun dışında ismini sayamadığım misafirlerimizi, hepinizi size tekrar hoş geldiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Raporunu sunmak üzere kürsüye davet edeceğim. Buyursunlar efendim.
Kıymetli divan, muhterem arkadaşlar, değerli büyüklerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu kongremizin başta vakfımıza, sonra ülkemize ve bütün İslam alemine hayırlar getirecek bir şeyler üretmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İnşallah hayırlı ve bereketli işlere hep birlikte imza atmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eder. 629 tane yatak kapasitesi var. 329 tane de yurt var. Yurtkur'un. Bunlardan 88'i kız yurdu, Yurtkur'unkilerini söylüyorum. 37'si erkek yurdu, 224 tanesi ise karma yurt. Yurtkur'un yurtları, yani bir katı kız, bir katı erkek ya da bir bloğu kız, bir bloğu erkek şeklinde yurt. Aynı çatı altında ama iki blok halinde yapılmışsa bir öyle bir öyle ya da bir kat kız, bir kat erkek bu şekliyle tanzim edilmiş. 349 tane yurdu var ve 310.629 öğrenci kalıyor kredi yurdunun yurtlarında. Özel yurtlar ise 1873 adet kayıtlara göre yurt var. Bunlarda da 110.000 öğrenci kalıyor. Bu yurt sayısıyla talebe sayısı ters orantılı görüyorsunuz. Bunun sebebi yurtkurun yurtları büyük yurtlar. 1000 kişilik, 1000, 2000 kişilik, 500 kişilik neyse böyle büyük yurtlar olduğu için sayıyı tabii çok toparlıyor.
Neredeyse 10.000'e tekabül ediyor.
Evet.
Şimdi Bülent Kaya Bey'i kürsüye davet ediyorum. Bülent Bey de bize hesap raporlarının sunulması. Neyin hesap raporu? 2013 yılı hesap raporlarını sunacaklar. 2015 hesap raporlarını da yine sizlere takdim edecekler. Buyurun Bülent Bey.
Selamünaleyküm. Pek muhterem Mütevelli Heyet Başkanımız, Nedim Urhan Hocamız, değerli divan, saygıdeğer hazirun. Kanuni prosedürü yerine getirmek üzere ben az evvel Yılmaz Bayat abimizin detaylı sunduğu faaliyet raporunu sadece 2013 yılına ait resmi muhasebe kayıtlarını sunmak üzere söz almış bulunuyorum. 577.093 TL bağış ve yardımlar resmi olarak intikal etmiş 2013 hesap döneminde. Bunun 138.500 TL'si vakıf amaçları doğrultusunda kullanılmış. 399.651'de faaliyet gideri olarak kullanılmış. 38.941.083, 38.941 faaliyet karı olarak vakıf hesaplarımızda görünen resmi muhasebemiz var. İktisadi işletmelerimiz var. Buradaki Şirinevler yurdumuz ve karşıdaki Pendik yurdumuz. Onun da 286.000 103 TL geliri olmuş. 383.673 TL'de gideri olmuş. Eksi 227.782 TL faaliyet zararı olarak görülüyor. Bu vakıf tarafından karşılanıyor. Tabii bunlar resmiyete intikal eden rakamlar. Detaylı tablolarımız Süleyman Mercimek abi tarafından denetleniyor. Ayrıca muhasebe kayıtlarımızı dileyen mütevelli heyeti üyelerimiz inceleyebilirler. Ben sadece resmi olan kısmını arz etmek istedim. Ayrıca yine kanun prosedür gereği bizim bir sonraki yılın tahmini bütçesini arz etmem gerekiyor. Onu arz ediyorum. Önümüzdeki senenin tahmini bütçesi olarak 17 milyon TL'lik bir bütçe öngörüyoruz. Çünkü inşaatları devam eden Esenler, Üsküdar ve Tekirdağ yurtlarımız olacak. Erzurum'un da devreye girme durumu var. Dolayısıyla bu 17 milyon TL'lik bir gelir hedefliyoruz. Bunları da tamamını da vakfımızın başka bir sabit geliri olmadığı için bağışlardan elde etmeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla 17 bin TL'lik gideri inşallah 17 milyon TL'lik bağışla elde etmiş olacağız. Arz ediyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi Yunus Can Bey'i mikrofona davet ediyorum. O da bizi denetledi, vakfımızı denetledi. Denetim raporunu takdim edecekler. Buyursun efendim.
Muhterem Divan, kıymetli kardeşlerim, ben 2013 yılı denetçi raporunu takdim ediyorum. İlim, Kültür ve Eğitim Vakfı'nın 1.1.2013 ile 31.12.2013 tarihleri arasındaki bu dönemi kapsayan denetim sonucunda vakfın bir yıllık bütçe hesapları, kanun ve mevcut mevzuat hükümleri, muhasebe usul ve ilkeleri çerçevesinde tarafından incelenmiştir. Yönetim Kurulu'nun Vakıflar Bölge Müdürlüğü ve diğer resmi ve özel kurum ve kuruluşlarla yapılan yazışmaları zamanında ve gereği gibi yerine getirmiştir. Vakfımızın yönetim kurulu toplantıları usulüne uygun olarak senette yazılı zamanlarda ve ihtiyaç duyulduğunda eksiksiz olarak yerine getirilmiştir. Vakfın iktisadi işletmenin 2013 sonu bilanço ve gelir gider tablosunun muhasebe kayıtlarına ve vesikalara uygun olduğu 2014 yılı muhammen bütçesinin de mevzuat doğrultusunda hazırlandığı tespit edilmiştir. Biraz evvel Bülent Kaya'nın okuduğu şekilde. Faaliyet raporu, bilanço ve gelir gider hesaplarının onaylanmasını ve yönetim kurulunun ibra edilmesini arz eder, saygılarımı sunarım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, şimdi raporlarımızın ve bu faaliyetlerin ibrası için oylarınıza müracaat ediyoruz. Faaliyet raporunun kabulü ayrı ayrı tabii. Bunları hepsini birlikte değil. Önce faaliyet raporunun kabulünün ve bunu faaliyet raporlarımızın ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursunlar. Teşekkür ederim. Etmeyenler, etmeyen yok. Edilmiştir. Oy birliğiyle, oy çok değil, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Hesap raporumuzun kabulü ve ibrası için şimdi işaret buyurun lütfen. Kabul edenler. Teşekkür ederim. Kabul etmeyenler, bu da oy birliğiyle kabul edilmiştir. Denetleme raporu, Yunus abinin sunduğu raporlar için oylarınıza müracaat ediyoruz. Kabul edenler, teşekkür ederim. Kabul etmeyenler, bu da oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tahmini bütçemizin kabulü için, yani 2015 yılındaki
17 milyon.
efendim
17 milyonluk
17 milyonmuş, bak büyük bir bütçe. Bunu kabul edenler,
kabul ediyor.
teşekkür ederim. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İnşallah gelecek toplantıda sahneye sığmayacak kadar plaketler veririz Allah'ın izniyle. Teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi plaketleri çek.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Nedim Hocam hariç diğer kürsüye davet ettiklerimize lütfen yerlerinize buyurun diyorum. Şimdi mütevelli heyeti başkanımız Nedim Orhan Hocamız final konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Nedim Hocam.
Şuraya mı buraya mı? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah ve şükrü lillah ma en'amallah. Kullu nimetin minallah la min gayrillah la havle ve la kuvvete illa billah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Sadakallahul azim ve bellagana resuluhun nebiyyül kerim. Zariyat suresi 55. ayeti kerimeyi her mümin, hepimiz bila istisna emir var. Bu ayeti celilede birbirimize hayırları hatırlatmada fayda var diyor Cenab-ı Hak.
Birbirimize hayırları hatırlatmada, müminlere hatırlatmada fayda var. Ayetin meali bu. Her mümin, her inanan, her Müslümanım diyen adımızın da Müslüman olduğunu unutmamak kaydıyla. Bizim adımız Yunus değil, Ahmet değil, Nedim değil. Bizim adımız Müslüman. Estağfirullah. Huve semmâkumul müslimîne minkum. Sizden Cenab-ı Hak inananlara ne adı vermiş? Müslüman. O vermiş. Kur'an ayetlerinde unutmayalım. Bu kadar malumat, bilgi verildi. Bu yaptıklarımızın birinci derecede imarı var, yurtlarımız var ama bu içinde iskan ettiğimiz talebelerin bu Müslüman adına layık olabilmeleri için en büyük gayreti harcamamızın idraki içindeyiz. Bu hususta bize hem maddi hem manevi yardımcı olmanızı bekliyoruz. Dualarınız eksik olursa, dua el muhul ibade. Dua ibadetin iliğidir diyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yalnız madde ile olmayacağı birçok burada ispatlarla söylendi. Unutmayalım ki Cenab-ı Hak insan olarak, mümin olarak, Müslüman olarak en güzel şekliyle yaratmış bizi. Tin suresini okumanızı hatırlatıyorum. Estağfirullah. 4 tane yeminle Cenab-ı Hak demek ki kullarının inatçı olduklarından veya şuursuz halde olmaları sebebiyle 4 defa yeminle söylüyor Cenab-ı Hak. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَتُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْاَمِينِ. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Hiçbir kusurunu bir mümin ve bugüne kadar ki ilim otoriteleri bir insanın kusurunu bulamamış.
Ancak o kusurlarının olmadığını anlama kabiliyetinden yoksun olmuş birçok insan bu güzel yaratılışın aksine küfür içinde yüzüyor. Ahlaki eksikliklerle yaşıyor. Şunu hatırlatmak için buraya çıktım. Bir de bir hukukçu kardeşimiz bir şey hatırlattı. Esas benim alt niyetimde bir başka şey vardı, onu da arz edeceğim. Ama o hususta bir müjde vermediği için de ayrı bir çalışma yapmasını bekliyorum. Bugün hukuk dairelerinde veya adliyelerde İslam'ı hakkıyla müdafaa edecek akademisyen hukukçumuz yok. Ben arkadaştan rica ediyorum. Kariyer yapacak hukukçuların mutlaka otoriter olabilmeleri için ben bir ilahiyatta özel dernek kurmuştum. Ama yürütemedim. Kimseyi bulamadım. Hukukçuların altyapısında şu var biraz. Tenzih ederim birçoğunu. Birçoğunu. Bunları görmedikleri için 10 tane arkadaşı hukukçu kariyer şeyinde yetişmelerini istedim. Dernek kurdum, yürütemedim. Ama unutmayalım ki 50 senedir gençlerle beraberim. Bugün İKEV varsa bunun altyapısında da Anadolu gençlik var. Müslüman gençlik var. Onlar olmazsa bu vakıf olmaz. Olamaz. Kime hizmet edilecek? Ben bu ölçüler içinde Müslüman genç yetiştirme yalnız İKEV'in vazifesi değil. Hepimizin beraber yetiştirmesinde bir neyi olmalı? Katkısı olmalı. Ha bu isteğim, arzumla dua olarak Cenab-ı Hak bugüne kadar gelişimizde birçok imkanları Cenab-ı Hak lütfetti. Bir de geriye doğru bakın. Merhum Erbakan hocamızın disiplinli çalışmaları neticesinde neler elde ettik?
Bugünkü durumu tasvip etmiyorum. Bunu da hatırlatarak bu Anadolu gençlik ve Müslüman gençliğin yetiştirilmesinde ne kadar ne kadar gayret edersek ifade edildi. Bu ifadenin altyapısında Cenab-ı Hak bize burada da huzur, ahirette de huzur verecektir inşallah. Bu duygularla, bu niyetlerle, bu dualarla Cenab-ı Hak bizi muvaffak bil hayır eylesin. 600 sene övünmeyle değil, bugün övünecek durumda hangi hizmetlerin arkasındayız bunu iyi bilmek lazım. Anadolu gençliğin teklifinde bir teklif vardı. Abdullah konuştu. Ben de diyorum ki gençler, bir adım İKEV gidiyorsa bir adım da siz gelin. Ne demek istediğim anlaşılıyor? Anlaşılıyor. Cenab-ı Hak bu ölçüler içinde hepimize hayırlı hizmetleri yapmayı nasip etsin.